Vasfiye haber yollamış, hastaymış biraz. Hemen gidip bir bakıversen diyorum.
Olur. Sağ ol Hatice teyze.
Buyurun doktor bey.
Hatice teyze hasta olduğunuzu söyledi. Beni istemişsiniz.
Evet, buyurun. Buyurun, oturun. Kahve içer miydiniz?
Teşekkür ederim.
İstanbullu musunuz?
Evet. Niye sordunuz?
Hiç, öyle.
Sıkıntınız?
Kalbimden. Çarpıntı geliyor birden, elim ayağım kesiliyor, nefes alamaz oluyorum.
Soyunur musunuz?
Tamamen mi?
Hayır, bluzunuzu çıkartın yeter. Şuraya oturup sırtınızı dönün bana. Nefes alın. Bırakın. Nefes alın. Bırakın. Nefes. Evet. Alın. Evet. Peki. Yüzünüzü döner misiniz bana? Kalbinizi dinleyelim bir de. Bluzunuzu. Güzeldi, sıcacıktı. Çok kadın tanıdım hayatımda. Onun kadar içinden gelerek sevişenine rastlamadım.
Biraz hafiflik saydım önce davranışını. Hiç numara yapmamıştı bana. Kendini hiç sakınmamıştı.
Kendini korumayı bilmez ki aptal.
Anlamadım.
Boş ver, sen bakma bana.
Sesi de güzeldi. Ama asıl şarkıları söyleyişiydi güzel olan. Kimi zaman utangaç, kimi zaman alaycı. Ama hep yaralı bakışlarla söylerdi. Sevişir gibi. Birbirimizden ayrılamaz olmuştuk. Geceleri, tatil günleri, pazar günleri... Ortak beyinlerimiz yok gibi bir şeydi aslında. İki ayrı dünya.
Ne şahane söylüyor değil mi?
Senin sesin daha güzel.
Sahi beğeniyor musun?
Tabii her şeyini.
Söylesene, birlikte İstanbul'a gidecek miyiz?
Niye gitmeyelim?
Yalansın, ölümü öp. Öyle çok istiyorum ki.
Buradaki işleri bir yoluna koyayım.
Bana yalan söyleme.
Yalan mı? Deli misin sen?
Deliyim ben, boş versen. Deli Vasfiye.
Merak edecek bir şeyiniz yok. Bu ilaçlar bitince bir daha gelirsiniz, kontrol ederiz.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Gelmemezlik etmeyin.
Gelirim efendim.
Nedir derdiniz?
Öksürüyorum. Hiç geçmiyor.
Şöyle geçip üstünüzü çıkarın. Mesleğiniz?
3 yıldır içerideydim. Bu hastalığı da orada kaptık ya.
Mektup mu var?
Vasfiye'den.
Vasfiye'den mi?
Sabah erkenden uğradı bana. Niye evlenmiyorsunuz siz?
Benim evlenmem uzun iş Hatice teyze.
Fuat'ım, bana kızma. 3-5 gün hasret kalacağız birbirimize. Bu akşam halamla eniştem misafirliğe gelecekler. Onlar gider gitmez Hatice teyzeyle haber iletirim. Seni daima seveceğim.
Garip doğrusu. Akrabaları gelmiş.
Nesi garip bunun? İnsanın akrabası olmaz mı?